Devam edin arkadaşlar. Basın mesulü ravanasını. Evet açalım. Evet arkadaşlar geçelim arkadaşlar. Biraz geriye doğru. Arkadaşlar şuraya biraz geriye doğru. Sen genel başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk başkanım. İstanbul'un evi. Evet. Onun için hani bu, bu, burası çok bir arada olduk ama. Ee, ben ilk defa evet. geliyorum. Öyle mi ilk mi? Evet. İlk ee, ilk defa. Yani belediyeye ilk defa. <laughs> Geçmişte de yok. Güzel bir binaymış. Onun için bakıyorum. Evet. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Olsun. Sağ olun. Ama Estağfurullah. Evet. Işte çok defa bir arada oldum evet. ama hani buranın e, bura ben şey diyorum İstanbul'un evi e, 50'li yıllarda aslında yapılıyor <laughs> ve özellikle Şehzade Camii ile uyumlu olması adına e, bir yarışma projesiyle e, tasarlanıyor. Onun için e, çok hassas çok butik de bir yapı. Biraz tabi kullanıma göre çok şekiller değiştirilmiş özellikle depremden sonra onarımla ama biz bazı fonksiyonlarını geri getirmeye gayret ediyoruz. Güzel bir yapı. Evet. Ee, içindeki yapılar da naif. Sonradan makam bina odaları falan çok büyüdü ama burada özellikle şu makam odasının bile naifliği insanı evet. e, aslında e, keyiflendiriyor. O açıdan bu e, bu doğallığıyla İstanbul'a yakışan bir yapı. Sizi İstanbulluların evet, evinde bir İstanbullu olarak ağırlamaktan Onu e, onur duydum Sayın başkanım. başkanım. Hoş geldiniz. Sağ olun. Allah işinizi kolaylaştırsın. Amin. Amin. Zorlu i̇nşallah. bir süreçten geçiriyor Türkiye. Evet. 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 E, i̇nşallah istese de çok yansıyanları var. Var, var. Evet. Yani e, bugün hatta sabah e, genel sekreterimiz ve yetkililerle grup başkan vekillerimizin de katılımıyla uzun toplantımız vardı. Orada da konuştuk. Döviz bazında dahi büyük maliyet artışlarımız var. Özellikle e, büyük ihalelerimizde metro hatları başta olmak üzere. E, önümüzdeki hafta görüşülecek örnek olsun diye vermek isterim. Ocak ayında İSKİ'nin su faturası 200 milyon lirayken şu an 600 milyon lira. Ocaktan bu aya. Dolayısıyla hani yoğun bir maliyet artışıyla gerçekten halka hizmet adına mücadele içerisindeyiz. Sayın Genel Başkan. Yani Türkiye hakikaten e, dediğim gibi seçime doğru süre azaldıkça e, telaş var. O telaşın getirdiği bir çok adımlar e, oluyor. Zorlamalar, iftiralar, e, birçok bir şey havada uçuşacak. Onun için de, e, Allah <laughs> hepimizin yardımcısı Amin. olacak inşallah. Amin. Allah haktan yanadır. Öyle, öyle efendim. Hiç boş durmadıkları için biraz da aslında bağışıklık sistemimiz gelişti yani. Eee <laughs> <laughs> Sayın başkanım <bu> <laughs> o açıdan biraz doğru. dayanıklılığımız yüksek. <laughs> o da doğru. O da doğru. Umarım daha da e, güçlü bir biçimde. Ee, sizlerin e, ortaya koyacağı e, güzel yahta de çok değerli bir yolculuğu milletimiz <laughs> adına <zannederim. gülüyor> <laughs> Evet başkanım. Çok teşekkür ederim onur duydum sizi İstanbul'umuzu ve İstanbulluların evinde ağlamalar. Allah da. Allah uh, utandırmasın sizi de yani. çalışmalarınızda tekrar başarılar diliyorum. Sayın Akşener buna bir seçim ziyareti diyebilir miyiz? Yok sorulara cevap vermiyoruz. Biz tabii Çünkü kitap serilerimiz tabii var ya. böyle size. Tabii. Ee, öne mi? <laughs> tamam başkanım ya. öne geçin. Öyle mi? Diyeceğiz. Tamam. Evet buyurun Olur. olmuyor mu? Bahçesi güzel kızmış <laughs> gel. Hanımlara şeylik yapıyoruz, inter ayrımcılık. <laughs> Gerçi <ki> bağırıyorlar sonra <laughs> da, kızım falan <laughs> dendiğinde de. Evet çok, çok, çok kitabımız var ama ilk başa Boğaziçi yallarını <laughs> koyduk. Yalları elimizden tek tek almaya gayret ediyorlar ama olacak. Evet Adamları şimdi eee bir mesaj var burada. <laughs> Boğaz içi yalıları. Evet aldık. <laughs> Gördük. Çok teşekkür Beraber ederim. Beraber koruyacağız evet, efendim. Birlikte Sizden koruyacağız de katkılar. inşallah. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet. Evet. Sebebi de evet. Bir de şöyle evet. güzel bir İstanbul evet. tadını evet. sizinle paylaşalım evet. istedim. Evet. Devlet Hoca'nın güzel evet. bir şeyini. İstanbul tablolarını sevdiğinizi biliyorum. Evet çok teşekkür ederim. Evet. Sağ olun başkanım. Evet ben şimdi söyleyeyim. Bir saniye. Söyleyeyim başkanım. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı çok görüştük kendisiyle çeşitli vesilelerle ama ilk defa makamında ziyaret ediyorum. Bugüne kadar ziyaret etmemiştim. Dolayısıyla e, ziyaret ettik, e, makamında e, kahvesini içtik. Özellikle kahve içtik çünkü kah bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır dedik. Kendisine başarı dileklerimizi tekrarladık ve e, biliyorum ki işte yalılar gidiyor, o oluyor, bu oluyor. O tür e, mevzularda da bilgi aldık. Hem çalışmalar hakkında bilgi aldık, hem de e, yapılan kendisine karşı yapılan. E, pek çok e, zorlamalar var. E, zor çıkarılan zorluklar var. İstanbul'a yapılan yapılacak hizmetlerin engellenmesi pahasına e, yapılan çıkarılan zorluklar var. Onları konuştuk. Bilgilendik. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben Sağ olun. teşekkür ederim. Tamam. Ben de vereceğim bir hediye. Tamam. Tabii bizimki çam sakızı çoban armağanı. Şey. Çok teşekkür ederim. Evet. Evet. Evet.

Zaten Evet Başkanımız olsun ve Başkan Vekili'niz olsun. Tam Eee Doğan Bey'le de istişare ederek başından beri Tabii ki her konuda aynı fikirde olmayabiliriz ama yani çok öyüyorlar. çok, çok olan evet, akıllı. sağlıklı. Evet. Bir doğru bir şey Her şey var. Ya. Ya. Evet. Başkanım, başkanım de. çok saygılar. Çok saygılar. Çok Çok saygılar. Çok saygılar. Çok Çok teşekkür Çok saygılar. Çok saygılar. Çok sağ Çok Çok